Lan oğlum sen benim yanımda vır vır edersin, milletin yanında doğru konuşursun. Bu benim yanımda doğru konuşur, milletin yanında vır vır eder. Hanginizle nereye gideceğimi şaşırdım arkadaş.
Ha bu gece nerede kalacaksın abi? Hadi gel benimle kal.
Baksana bu sevdalı, aklı başında değil. Ben bu gece bunun aklını bekleyeyim. Şş. Gider abi. İkimiz bugün fidanlıkta kalalım seninle bekar bekar.
Ben de geleyim abi.
Yok. Sen gelme. Oğlum bak, seni bekleyen bir kadın varsa yanına gideceksin. Bak bunun vardı, kayıp. Benim iki tane var, İkisi de sakat. Yavaş da.
Yavaş da.
Nazlı ben. Bugün çok canımı acıttın. Karından çok sen. Nazlı ben. Bugün yanımda olmayacaksan ne zaman yanımda olacaksın? Seni çok seviyorum. Ne olur gel. Nazlın.
Yaren. Hı. İnsan gönlünden silemedikten sonra yazdıklarını silse ne olur? Bir şey mi istedin canım? Belli ki çok şey istemişim.
Önce ben. Doğru söylüyor annem. Önce ben. Ben. Evimden atamıyorsam odamdan atarım. Kalbimden de atarım. Önce ben. Önce ben.
Gönlümden atacağım dersin, atamazsın. Öyle hava atmaya benzemez bu işler.
Ben bir şey mi dedim?
Ben de onu diyorum da demediğin için. De, içinde tutma, at.
Ne konuşayım amca?
Öyle seviyorum, böyle seviyorum. Unutamıyorum.
Konu bu değil ki. Kızdan ayrıyım. Üstelik kayıp.
Kayıp mayıp değil lan, belli ki Nevzat'ın elinde işte.
Onunla da konuşacağım.
Onunla bununla konuşacağını amcanla konuş, amcanla.
Amca.
Hı.
Babam annemi sever miydi?
Ben anlamıyorum bu gönül işlerinden. Konuşmayı falan da beceremiyorum zaten. Anladığım bir şey değil. Ulan ne biçim kestane bunlar? Taş gibi. Bir tane yiyemedim, yiyeceğim diye çenemin bağları şakşadı. Hadi iyi geceler.
İyi geceler amca.
Esra, bizim ailede ölsen bile üstüne kimseyle evlenemezsin. Ya bırak öyle sağlığında biriyle görüşmeyi. Evli değilken bile, hatta ayrılmışken. Ölsen bile diyorum ya, ölsen ölsen. Hani ne görüşebilirsin, ne evlenebilirsin.
İlyas bunları bana niye anlatıyorsun nasihat edermiş gibi?
Heh. Anlatıyorum çünkü anlamayanlara anlat diye.
Özlem bulunsun, sen karşına çek konuş olmaz mı?
Ben ne konuşacağım ya Alparslan'dan ayrılmış kızla?
Alparslan Özlem'i terk etti.
E herhalde yani. Yok bir de Özlem mi terk edecekti yeğenimi? Kızım, biz karar vermediğimiz sürece ölüm bile ayıramaz ailemize sevenleri.
E yengen?
Ne olmuş yengeme?
Öbür yengen.
Nazlı benim yengem mengem değil.
E Alparslan'ın...
Şşş. Benim bir tane yengem var. Alparslan'ın evleneceği kız da ancak gelinim olur.